Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu sizlerle Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir oyun olur. Bugün konum Jitter arkadaşlar. Arkadaşlar, ben tamamen Jitter'a başladım. Bazı arkadaşlarım bana hala hack makro diyor arkadaşlar. Tanıdım bu arkadaşlar. Mesela Furkan falan hep bana makro diyor. Jitter yapamıyorsun. Sen bok bilmiyorsun. Ben de bunlardan sıkıldım artık arkadaşlar. Yani gerçekten eğer ben makroysam alta bir yazın. Kendinize güveniyorsanız benle bir kapışın bakalım arkadaşlar, makro muyum hack miyim görürüz. Neyse, konum buydu arkadaşlar. Hep beni suçlamaktan artık bıktım yani. Diyorlar yani bana hack makro. Ama demesinler lütfen. Canım çok sıkılıyor çünkü o dedikleri zamanda. Zaten lag da var oyunda. Lagla kesince de makroyu kestim diyorlar. Böyle saçmalık mı olurmuş ya? Böyle saçmalık olursa yani ne bileyim Minecraft ne olur yani. Neyse, oyunumuza dönelim. İsmet RG Legend Pack V2 kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir pack yapmış yani İsmet RG. Helal olsun yani. Bayağı FPS arttırıyor. Yani güzel bir pack. Ben kendisine buradan selamlar yolluyorum. Gerçekten çok güzel bir pack yapmış. Ellerine sağlık. Onda arkadaşlar dediğim gibi konumuz bu kadardı. Şimdi oyuna dönelim ve adamları kesmeye çalışalım. Ama bu lagdan kesebileceğiz mi onu da bilmiyorum. <sighs> Abi, abi ya, abi ya. Neyse, en azından lag yani o kadar hayvan gibi yok. Ama oyundan atabiliyor bazen lag girdiğinde. Onu hiç sevmiyorum zaten. İnşallah atmaz bize. Arkadaşlar niye 2 haftadır onu söyleyeyim. Niye 2 haftadır <clears throat> video çekemiyorum? Arkadaşlar 2 nedenim var. Boşum, 15 tatil hazır, bir sürü video çekebilirim. Ama hem depolama alanım var. İşte depolama alanım var ama internetim çok kötü zaten, buradan da görebilirsiniz. Mis gibi serverda internetim öyle çekiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte ben de bundan sıkıldım yani. İnternetin düzelmesini bekledim. Belki düzelir düzelir diye bekledim arkadaşlar. Ama hiç düzelmedi yani. Bu internet aynı internet olacak. Onun için ben de böyle video çekeyim dedim. Çekeceğim zaten. Bu videoyu kaçta görebilirsiniz arkadaşlar? Akşam saat 23'e yakın, yani 11'e yakın gelir bu YouTube'a video. İnşallah atılır yani. Çünkü bunu akşam atmam lazım. Misafir var.
<clears throat> Şimdi sesim az gelmesi kusura bakmayın. Hiç de kill alamadık yani, konudan bahsettik. Şimdi adamlara da alalım biraz, değil mi? Lak lak lo how how team alalım, team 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 team. Abi muteliydim. Arkadaşlar hepsi büyük cezası varmış. Şu adam gelsin arkasın, öyle arkalasın bari. Ben öldürmeyeyim onu. Arkada adamsın. Oo, bizim adam hack mi? Evet. Kapışma, büyük kapışma. Biz timiz, timiz kardeş. Biz timiz. Şu adamı da keselim. Evet, üçlü team olduk. <laughs> Üçlü team olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçlü team olduk. Abi bana niye vuruyorsun yani? Bana niye vuruyorsun? Oha. Ya abi Allah belanı versin ya. Allah bin bir türlü bela. Heh, evet o da arkaladı. Arkadaşını kurtarayım derken o da ölecek. X, D, Z. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi adam atıldı oyundan. Abi. Hayır abi hayır. Öl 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 öl. Evet, ölebilir mi? Ölecek mi? Evet öldü. Bir kalp. Bir kalp, bir kalp, bir kalp. Hemen eve girmem lazım. Abi öldü. Uf arkadaşlar. İki tane adam hack vardı. Uf be. Abi ölecektik ha. Vallahi billahi ölecektik arkadaşlar. Bir kalplen adam kesme challenge. <laughs> Arkadaşlar bu arada challenge derken ilk challenge dedim. Challenge videoları istiyor musunuz, istemiyorsunuz? Onları kararlaştıramadığınız için ben de tam algılayamadım. Algılayamadım derken yani tam karar veremedim. Onu da siz karar verin diyorum.
Abi adam çok pis vurdu ama yalnız. Adamı yaktık çakmakla. Bir de jitter'lı vurduk. Bir kalple adama daldık. Pes etmedik. Yani RG pes etmez. Bu kadar kolay bir şey. Ben Blockit'i İsmet RG'den, Jitter'ı Semih Winner'dan öğrendim. İkisine de buradan selamlar. İkisi de sağ olsun. İkisi de bana PP öğretti. Yani ikisini de seviyorum. En çok İsmet RG öğretti. Çünkü ben onu küçükken de izliyordum İsmet RG'yi ama Semih Winner'ı bu sene gördüm. Hemen Jitter'a alışkanlık ettim. Artık Jitter yapıyorum çok. İsmet RG'ye de buradan selamlar. Semih Winner'a da buradan selamlar. Yani Winner'cıyım da RG'ciyim de ikisini de seviyorum. Daha burada kıyamet var. Arkadaşlar şu adamı kesebileceğiz mi? Evet kestik. Hepsi cici oluyor ya. Abi. Şunu deyip dalmak istiyorum. Dalmak istiyorum sana da kardeşim. Sağda bir jitter yapalım. Evet bunu da kestik. Ya, gaza geldik, gaza gaza. Abi. Evet güzel kesiyoruz adamları. Bayağı iyi. Elmas kılıcımızı yapalım. Gidelim ortadan, daha işimiz yok diyecektim. Ok yapalım diyeceğim. Adam var. Hiç tehlikeye girmek istemiyorum. Videonun çıkmasını istiyorum. Abi. <clears throat> Boşaltalım şöyle. Adamları bayağı güzel kestik. Ona bir şey demiyorum. Evet ok yapsak biraz iyi olur. Adamları oklayabiliriz hack çıkarsa. Şöyle gitmek istiyorum. Adamlar zaten yakın değil galiba, öyle gözüküyor. 19 tane ok güzel. Çıkalım şöyle. İnşallah odaya baskın olmaz şu bir dakika içinde. Neyse şuraya bakalım. Almışlar. Neyse başlasın bakalım. O Golden Apple keşke yemeseydim ya. Abi çakmak da yok. Biraz işimiz zor olacak. Clean up'a gideriz ya. Aynen şu üste çıkacağım arkadaşlar. Clean up'a gideceğim. Bayağı güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay demeyeceğim çünkü daha iki kişi daha var. İnşallah ölmeyiz. Olta var orada. Çakmak var mı? Yok çakmak.
Çakmak taşı da yok. Çakmak taşı olsa zaten. Arkadaşlar bir tane adamı clean up'a gideceğim. Ondan çakmak taşı çıkınca şey yapmaya çalışacağım ama muhtemelen yapmayacağım çünkü clean up'a gideceğim. Clean up. Adamları hemen dalmak istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Evet. Team yapalım şöyle. Team, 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 team. Abi adamlar team olursa yani çok kötü olur yalnız. Ana. Team oldular. Yo. Clean up baba. Clean up. Katniss. Katniss. GG. Katniss. Ama yazamıyoruz. Çünkü muteliyiz. Evet. GG Katniss. Baya güzel böyle oldu. Vay, zengin oldum. <laughs> Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmak istemiyorum. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız ve eğlence videosu istiyorsanız, artı konulu videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.